Asr-ı Saadet'te bir gün bir savaştan sonra Medine'deki Mescid-i Nebevi'ye esirler getirilmişti. Esirler arasında bir kadın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dikkatini çekti. Bu kadın heyecanlı bir arayış içindeydi. Kadın bir çocuğu tutuyor, sinesine basıyor, kokluyor ve sonra bırakıyordu. Sonra kendi yavrusunu buldu, bağrına bastı, onu tekrar tekrar öptü, kokladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manzara karşısında çok duygulandı. Ashab-ı kirama dönerek şöyle buyurdu. Bu kadını görüyor musunuz dedi. Ashab-ı kiram evet ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bu kadın kucağındaki şu çocuğu ateşe atar mı? Ashab-ı kiram şöyle dedi. Hayır ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, asla cevabını verdiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle buyurdular. O halde biliniz ki Allahu Teala'nın kullarına olan merhameti bu kadının çocuğuna olan merhametinden çok daha fazladır.